E, şimdi bu açıklamalar yapılırken dünyadan daha fazla destek e, talebi e, iletilirken e, Beyaz Saray'dan da açıklamalar gelmeye devam etti. Amerika'nın Ukrayna'ya ilave destek sağlamaya hazır olduğu e, söylendi. Rusya'ya yönelik bir enerji yaptırımının da masada olduğu açıklandı Beyaz Saray tarafından. Ee, Rusya hiçbir şekilde NATO'nun tehdidi altında değildir ifadesi de göze çarpıyor. Zira Rus lider Vladimir Putin NATO tehdidi dolayısıyla nükleer caydırıcılık güçlerini alarma geçirdiğini söylemişti. Beyaz Saray bu adımla ilgili Putin'in nükleer caydırıcılık güçlerini alarma geçirme emri için saldırganlaşmanın e, saldırganlaşmasını meşru kılmak için var olmayan tehditleri uydurma yaklaşımı olarak değerlendirdi. Böyle de bir yanıt geldi Beyaz Saray'dan. Sayın Karakuş, sizde kalmıştık. Ee, Beyaz Saray bu e, tehdidi bir uydurma yaklaşım olarak e, gördü. E, buyurun.
E, şimdi zaten e, bakın e, söylemiştim. E, yani e, Rusya e, sonu görüyor. Yani Harkov'u dahi ele geçirememiş bir Rusya e, buradan karlı çıkamayacağını görüyor. O nedenle e, bir yerde Putin efendim nükleer silahı ortaya koyarak yapılacak olan e, anlaşmada yani ben nükleer savaşı bile göze alıyorum hissi yaratmak istiyor ama e, buna kimse inanacak bir durumu yok. Kendisi de söyledi zaten. Ne dedi? Efendim eğer nükleer bir savaşa dönerse e, bizim NATO'dan gücümüz az. E, o nedenle bu geleneksel klasik gücümüz az olduğu nedeniyle nükleer savaş işine mecburen girme durumunda kalırsak o zaman savaşın kazananı olmaz. Kazananı olmayadığını bile bile yani Putin kalkıp da nükleer bir savaşa girebilir mi? Yani kendi halkını da yok edecek bir savaşa girebilir mi? Giremez.
Peki.
Bu ap- apaçık ortada.
Ee, Sayın Tahsin, biz bir harita üzerinden de süreci değerlendirelim. Arkadaşlarımızdan rica edelim haritayı e, bizlerle paylaşsınlar. E, ne oluyor, ne bitiyor noktası oldukça önemli. Zira e, az önce Sayın Karakuş da e, işaret etti. E, sahada istediğini elde edemeyen bir Rusya var diyor. Özellikle e, Harkov'daki saldırıların püskürtülmesine işaret etti. Kendi sınırına bu kadar yakın olduğu olan bir noktada bile istediği başarıyı elde edemedi Rusya diyor. Siz şöyle bir baktığınızda haritaya, sahaya, tabii Rusya açısından bakacağız. E, istediğini elde edemedi mi? E, çünkü kritik yerleri konuştuk ama siz nasıl görüyorsunuz?
Tabii.
E, Sayın Karakuş'un bakış açısından e, size nasıl yansıyor?
Şimdi e, tabii Sayın Karakuş altını çizdi, son derece önemli. Çünkü ilk günlerde biz hep bu bölgeyi konuşuyorduk. Yani sanki bu, bu, bu bölgeyle sınırlı olacak bir operasyon gibi düşünüyorduk.
İkinci aşamada Dnieper Nehri. <clears throat> Bu son derece önemli. Aslında hem sosyolojik olarak hem coğrafi olarak Ukrayna'yı ifade eden bir yer. Hatta işte Ortodoks ve Katolik nüfusu birinden ayırt ettiği söylenen bir sınır, fiili sınır. Ama burada <clears throat> bizim bütün bu tahminlerimizi, hani buradan olan, bir de tabii Belarus'tan saldırılar var. Kiev konusu var. Bir de bu